Baş ağrısı nedenlerinin önemli bir kısmı baş boyun bölgesi kaslarındaki kasılmalardır. Bu kaslar çoğunlukla çiğneme kaslarıdır. Gündelik stresler ve ağız diş alanındaki aşırı uyarılar bu çiğneme kaslarında kasılma ile baş ağrısı nedeni olabilir. Özellikle stres durumundaki diş sıkması halinde baş ağrıları da tetiklenebilmektedir. Bu stres dışarıdan olabilir ama daha çok da bedenimizden yani içimizden gelen streslerdir. Baş ve boyun bölgesindeki geçirilmiş ameliyatlar, implant, kaplamalar, gömük ve diş çekimleri gibi diş tedavileri sinir uyarıları ile iç stres kaynaklarıdır. Bunların tedavisi baş ağrısı tedavisini de sağlayacaktır. Bu tür artmış stres durumlarında baş ağrılarında nöral terapi oldukça faydalıdır.